Arkadaşlar bugün babam bana Ankara'dan bir İtalyan Brainrot oyuncağı aldı ama hiç bilmiyorum karakterlerini almış. Sadece bana sebebini söyledi. O zaman açalım. Bu arada göstermeyeceğim size. Tung Tung Sahur'umun yeni versiyonu çıkmış. Bir de yeni versiyonu da. Favori karakterlerimiz geliyor. Bir şey söyleyeceğim. Bu tralalero tralala ya. Bakın sallayan. Cappuccino assassino, ballerina espresso signora, chimpanzini. O zaman hadi oynamaya geçelim. Şimdi ben tratyo kullanacağım. Bunlar da sizden fark olsun. Koleksiyonumu tamamlam. Baba, eğer bunların daha fazla Ankara'dan oyuncaklarını alırsan tam koleksiyon olur.
Evet babacığım.
Hadi bay bay, görüşürüz. Videoyu kanala abone olmayı, zili açık göreyim. Hadi bay bay, görüşürüz. Videoyu bana kanala abone olmayı unutma. Tamam tamam. Hadi tamam, kapatıyorum. Bu arada herkese videolar. Görüşürüz.